İyilik yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde aldatıldığını kabullenen Neslihan, durumu daha fazla kendisine saklayamaz ve şirketin yıl dönümü yemeğinde annesine kendisinin nasıl dayandığını sorar. İse iki yıldır ilişki yaşadığı Murat'ın karısı Neslihan'ın durumu nasıl hala anlamadığına hayret etmektedir. İse Neslihan'ın öğrendiğini fark etmesiyle büyük bir yıkım yaşar. Neslihan'ın bundan sonraki hamlesi iyice merak konusu olmuştu. Her şeyi öğrenen Neslihan Damla'yı sürüm sürüm süründürecektir. Damla ve Neslihan arasında büyük bir gerilim artacak. Neslihan'ın bundan sonraki hamlesi Murat'a çok büyük bir ders verecektir. Yeni bölümde Neslihan bambaşka biri haline dönecek, gözü dönen Neslihan Murat'tan intikam alacaktır. Analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.